Peki. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, e, tasnif edilen kitapların isimlerine göre içeriklerinden bahsediyordu bizim e, Şarih Hazretleri. Vel müstedrekatu. Müstedrak ne demek arkadaşlar? Vel müstedreku. Müstedrek kitap. Huve kitabun. Bu öyle bir kitaptır ki ustudrike fihi ma fate min kitabin ahare. Yani başka bir kitaptaki eksiklik burada ne yapılmıştır? Telafi edilmiştir. Yani e, bu müstedrek kitabında e, İmam-ı Buhari veyahut da İmam-ı Müslim'in e, bir takım hadisleri almamakla bir eksiklik e, kendisi kitapta bir eksiklik görüyor. Diyor ki kardeşim siz bunları bunları da alacaksınız. Bakın ben sizin ricallerinize göre, sizin şartlarınıza göre e, hadis hadislerim var. Benim kitabım da sizin kitaplarınızın ayarında diye bir iddiada bulunuyor. Ke Müstedrekil Hakim Ebi Abdillah en-Neysaburi ale sahihayni, yani Neysaburi e, kalkmış İmam Buhari ve İmam Müslim'in hadislerini böyle baz alaraktan onların e, şartları üzerine olan, onların ricallerinin rivayet etmiş olduğu diğer hadisleri kendi kitabında toplayaraktan e, benim hadislerimde, benim kitabımda İmam-ı Buhari ve İmam Müslim gibidir diye bir iddiada bulunuyor. Tabii ki hakikatte öyle değildir. <clears throat> Vel etrafu, peki etraf kitapları neyi ifade eder? Ve hiye kutubun yuktasaru fiha ala zikri tarafil hadisi. Burada hadis-i şerifin bir tarafı zikrediliyor, onunla iktifa ediliyor. O hadis ki eddalle ala bakiyetihi, o taraf ki eddalle ala bakiyetihi, geri kalan tarafa delalet ediyor. Ma cem'i esanidihi. İsnatlar da burada tabii ki zikrediliyor. İmma ala sebilil isti'ab, isnadın ya tamamı zikrediliyor, av ala ciheti takyidi bi kutubin hassetin. İmma ala sebilil isti'ab ev ala ciheti takyidi bi kutubin hassetin. Ya genel olarak burada e, Etraf deyince ya İslam külliyesi, hadis külliyesindeki hadislerin tamamı kastediliyor veya diyelim ki adam kalkıp sadece İmam-ı Buhari'nin veya İmam-ı Müslim'in veya herhangi bir e, Kütüb-i Sitte olabilir, Kütüb-i Tis'a olabilir. Bunlara, bunlardan herhangi birisine bağlı kalaraktan o kitabın sadece hadislerinin bir tarafını zikredip diğer tarafını bırakabilir. Ve etrafil kutubi el hamseti ve gayriha ve gayri zalike. Ne gibi ki etraf-ı sahihayn olabilir. Ve etrafil kutubul hamseti ve gayri zalike vermiş olduğumuz örnek gibi. Ve mevdu'u hâzel ilmi. Peki bu ilmul hadis dirayetenden bahsediyoruz. Bu dirayet kısmının mevzusu nedir arkadaşlar? Er-ravi vel merviyyu, ya raviden arkadaşlar bahseder veya merviden, rivayet edilen hadisten bahseder. Şu cihetten ama min haythu el kabulu ve reddu. Yani hadis kabul edilir mi edilmez mi? Veya bu ravi makbul mudur değil midir? Ee, o cihetle ele alır. Ve faidetuhu, <clears throat> peki bu ilmul hadis dirayetinin faydası nedir? Hiye marifetu ma yukbelu ve ma yuraddu minel ahadisi. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Yani kabul edilen hadis niçin kabul ediliyor? Veya red edilen hadis niçin red ediliyor? Bunu sana öğretiyor. Bunu insanlara öğretiyor. <clears throat> Tedvinu hâzel fenni. Peki bu ilmul, ilmul hadisi dirayeten ne zaman tasnif edilmiş? Ne zaman kaide kurallar tesis edilmiş? Evvelu men sannefe fi hâzel ilmi tasnifen ilmiyen, ama ilmi bir tasnifle ilk bu e, dirayet kısmını tasnif eden kişi ve ka'ade kavaidehu, kaidelerini, kurallarını oturtan ilk kişi ve assale usulehu, asıllarını e, oturtan, asıllarını belirleyen kişi huve el-Kadi Ebu Muhammed Er-Rame Hurmuziyyu el-Muteveffe senete üç yüz altmış. üç yüz altmışta ilk dirayet ilmiyle alakalı bir kitap tesis edilmiştir. Fi kitabihi el-Muhaddisu el-Fasilu beyner ravi vel va'i. Bu isimli isimle e, ilk temeli bu zat Rame Hurmuzi atmıştır. وَلَكِنَّهُ لَمْ يَسْتَوْعِبْ جَمِيعَ أَبْحَاثِ هَذَا الْفَنِّ. Ancak e, bu zat e, dirayet açısındaki bütün kaide ve kuralları ne yapmamıştır? Alamamıştır kitabına, zikredememiştir ama temeli e, Rame Hurmuzi atmıştır. Allah-u Teala Hazretleri kendisinden razı olsun. ثُمَّ جَاءَ الْحَاكِمْ Ebu Abdillah Muhammed ibn Abdillah en-Neysaburi rahimehullahu teala el-muteveffe senete dört yüz beş.
Fesannefe kitaben fi hazel fenni, ama e, ne kadar bir boşluk geçmiş değil mi? Yani yaklaşık kırk beş sene geçmiş, e, bir kitapla iktifa edilmiş. E, bu da yani bizim zafiyetimizdir. Velakin kema kâle İbn Hazm lem yuhezzeb. İbn Hazm demiş ki tamam bu İbn, İbn Hacer afven İbn Hacer demiş ki bu Neysaburi kitap yazdı ama kitabı ne yapılmamıştır?
İbn Hacer.
Tehzip edilmemiştir. Yani üzerinden bir geçseydi daha güzel olurdu. Thumma telahu el-Hafiz Ebu Nuaym Ahmed ibn Abdullah el-İsfihaniyu. Daha sonra İsfihani gelmiş. El-Muteveffe senete dört yüz otuz, yirmi beş sene sonra. Feamile ala kitabil hakimi mustahracen. Hakim Neysaburi'nin kitabı üzerine bir mustahraç e, yazmış. Thumma ca'e el-Hafiz el-Hatib Ebu Bekir el-Baghdadi el-Muteveffe senete dört yüz altmış üç. Ee, evet, Hatib-i Bağdadi, o da çok meşhurdur bu ilimde. Fesannefe kitaben fi usulil hadisi, usul hadisle alakalı bir kitap tasnif etmiştir. Semmahu el kifayetu fi ilmi rivaye ve sannefe eydan fi adabi rivayeti, e, rivayet adabıyla alakalı da bir kitap yazmıştır. Semmahu el cami'u li adabi şeyhi ve sami'i diye. Thumma ca'e ba'dehu el qadi İyad el muteveffe senete beş yüz kırk dört fesannefe kitaben semmahu el ilma'u fi dabti rivayeti ve takyidi sema'i isimli kitapları telif etmişlerdir. Usul, usul hadisin dirayet e, bölümüyle alakalı. Ve sannefe eydan Ebu Hafız Umar ibn Abdülmecid el-Meyanici el-Muteveffe senete beş yüz seksen cüz'en, o da bir cüz telif etmiştir. Semmahu la ma la yes'u el muhaddise cehluhu, bu isimli kitabı telif etmiştir. Thumma ca'e el Hafız el Fakih Takyuddin Ebu Amr Osman ibn Salah Abdurrahman, evet, Eşşehra Zuriyu, yani meşhur olan İbn Salah, ee, evet, Nezilu Dimeşk, Dimeşk'ta yaşamış. El Mutevaffe senete altı yüz kırk üç e, Hicri altı yüz kırk üçte İbn Salah E, o da ne yapmıştır? Mukaddime isimli kitabını yazmıştır ve daha sonraki gelen müellifler bu kitap etrafında toplanmışlardır. Fetevella tedrisel hadisi fil medresetil eşrefiyeti. O dönemde Eşrefiye Medresesi diye meşhur bir medrese varmış. Orada usul hadis hocalığı yapmıştır. Ve sannefe kitabehu el meşhur bi Mukaddimetu İbn Salah. Bi Mukaddimet İbn Salah. Yani İbn Salah'ın mukaddimesi diye meşhur o kitabını orada ders verirken e, kitap meydana gelmiş. Fe cema'a fi kitabihi, kitabında cem etti. Şetate tasanifi men kablehu, kendinden önce e, farklı farklı yazılan kitapları orada cem etti. Ve edafe ileyha fevaide ve feraide, ve o daha önce yazılan kitapları bu toplamış olduğu kitap kitapta yani bir kitap oluşturdu ya, e, o daha önceki kitaplardaki bilgileri bir de artı kendisinin elde etmiş olduğu faydaları ilave etti. Feli hâzâ, bundan dolayı akefe el ulemâ'u aleyhi, daha sonraki gelen alimler artık bu kitabı baz aldılar. Ve sâru ala minhacihi, artık e, İbn Salah'ın menheci e, ne yapıldı? Şöhret kesbetti ve daha sonraki alimler İbn Salah'ı örnek aldılar. Fehum ma beyne nazımin lehu ve muhtasarin. Daha sonra gelen alimler bazıları İbn Salah'ın kitabını alıp nazma çevirdiler. Bazıları muhtasar olarak kaleme aldılar. Ve amilin nüketen aleyhi. Bazıları nüket isimli kitaplar yazdılar, nükteler. Fakat vada'a kullun minezzeyni el-Irakiyyi vel Bedri ez-Zerkeşiyyi vel Hafız İbn Hacer nüketen ala mukaddimet İbn Salah. İbn Salah'ın mukaddimesi üzerine bu zikrettiğimiz alimler her birisi birer nüket yazmışlardır. Ve lahhase el-İmamul Hafiz Şeyhül İslam Muhyiddin en-Neveviyyü, İmam Nevevi rahimehullahu teala el-Muteveffa senete altı yüz yetmiş altı Kitabe Mukaddimet İbn Salah fi kitabin semmahu. İmam Nevevi e, İbn Salah'ın mukaddimesini telhis, yani lahhası ne demek yani? E, onun özetini çıkardı. Kitabını ne diye isimlen, isimlendirdi? El-İrşadu ila ilmil isnad.
ila ilmil isnad. Tamam mı? Sümme lahhase kitabe el irşad. Daha sonra irşadı da özetledi. Fi kitabin ahara, başka bir kitapta. Semmahu et-takribu ve teysiru li marifeti sunenil beşiri en-neziri sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ne yaptı? O kitabın da bu sefer özetini çıkardı. Ve huvellezî şerahahu el-Hafiz es-Suyuti fi kitabihi et-Tedrib. İmam Suyuti geldi bu sefer e, İmam Nevevi'nin e, Takrib isimli kitabını aldı. O da Tedrib diye şerh etti. Ve nazame el-Hafiz Zeynuddin Ebu'l Fadl Abdurrahim el-Irakiyyü el-Muteveffe senete sekiz yüz altı elfiyeten, o da bir elfiye nazmetti. Yani İbn-i Salah'ın kitabını elfiye çevirdi yani. Lahhase fiha mukaddimet İbn Salah. İbn Salah'ın mukaddimesini orada özetledi. Ve zade aleyha, ek bir takım bilgiler verdi. Vakat eşare ile zâlike bi kavlihi. Ee, Iraki yaptığı, yazdığı menheç, metotla alakalı şu beyti zikrediyor. Lahhastu fiha İbn Salah'i ecma'a. İbn Salah'ın cemettiğini ben özetledim. Ve zittuha ilmen terahu mevdi'a. Ee, yerinde görürsün zaten diyor okursan. Bir takım bilgiler de ziyade ettim. Ve amila aleyha şerhan, ve onun üzerine ne yapmış? Ee, şerh yazmış. Semmahu Fethul Mughis etemmehu senete yedi yüz yetmiş bir ve kad lahhasehu min şerhin lehu kebirin mutavvelin kâne kad şer'a fihi thumme adelanhu. Önce uzun bir şerh yazmaya niyetlenmiş, yazmış, daha sonra onu kısaltmış. Oldu mu Ahmet?
Evet Seyhan.
Câe el-Hafiz Şihabuddin Ahmed ibn Ali Ali ibn Hacer el-Asqallani el-Muteveffe senete sekiz yüz elli iki fevveda'a kitabehu el-musemma Nuhbetul Fikeri fi Mustalah Ehlil Eser. Bu kitabını yazmış. Thumma şerahaha fi kitabihi el-musemma. Daha sonra bunu şerh etmiş. Ne diye? Nuzhatun Nazar fi tevdihi Nuhbetil Fiker ve huve şerhun vecizun cami'un. Veciz böyle güzel, toplayıcı, kapsayıcı böyle bir şerhtir. Vakat kesuret aleyhi eşşuruhu vel havaşi min kibaril ulemai vel fudalai. Bunlar tabi yazılmış. Bunlar e, artık rafa kaldırılmış yani. Tamam mı Ahmet? Medreselerimizde okumaya gerek yok. Yani şimdi kalkıp da biz e, Şey mi olacağız yani? Muhaddis mi olacağız? Thumma ca'e el-Hafiz Muhammed ibn Abdurrahman Şemsuddin Es-Sahaviyyu. İmam Sahavi gelmiş. El-Muteveffe senete dokuz yüz iki Feşşeraha Elfiyetel Irakiyyi. O da Iraki'nin elfiyesini şerh etmiş. Ve semmahu Fethul Mughis ve huve eftalu şuruhil elfiyetil Irakiyyi. Iraki'nin elfiyesinin en güzel şerhlerindendir. Thumma sannefe el-Hafiz Celaluddin Abdurrahman bin Ebi Bekir Es-Suyutiyyu. İmam Suyuti Hazretleri. El-Muteveffe senete dokuz yüz on bir kitabehu Et-Tedrib. Değil mi? İmam Nevevi'nin takribi üzerine. Ve şerha fihi takribel İmam Nevevi ve huve min ecelli kutubil mustalahi ve a'ammiha faideten. Bunu da okuyacağız inşallah. En güzel kitaplardan bir tanesidir. Ve nazame el-Hafiz es-Suyutiyyu eyden el-ulum el-hadis hadisiyye. Tamam mı? Fi menzumetin tu'rafu bi elfiyeti Suyuti. Ya kitapları adamlar tamam mı? <laughs> Ahmet görüyorsun yani bir e, nazımla dile getiriyorlar bilgileri, bir şerh ediyorlar, bir yani adeta oynamışlar yani. Ecade fiha ve efade, yani güzel ve faydalı bir şekilde e, tasnif etti. Fecezahullahu Teala hayran. Allah-u Teala Hazretleri tüm ulemamızdan razı olsun. Sümme câe el-allâmetu Umar ibn Muhammed bin Futuh el-Beykuniyyu el-Dimeşkiyyu el-Şafi'iyyu el-Muteveffe senete bin seksen ve nazame taifeten meşhureten min ulumul hadis. Ee, hadis ilminden böyle meşhur olan zaten şey otuz dört beyt fi erbaatin ve selâsîne beyten otuz beş, otuz dört beyt beytle e, talebenin altyapısını oluşturdu. Tusemma el menzumetu el beykuniyetu ve kad kesuret havleha eşşuruhu vel havaşi. Tabi bu da ilmin artık e, düştüğünün bir emaresidir yani. Tamam, bin beyt nerede, otuz dört beyt nerede? Binli, bin beytli olan kitaplar artık raflarda kaldı. Artık otuz dört beytli e, böyle risaleler üzerinde insanlar işte bir bilgi olsun yani, tamam, bir genel kültür olsun diye okuyorlar. Ve min ehemmi şuruhiha şerhul allameti el hafiz, en meşhur şerhlerinden Muhammed bin Abdülbaki bin Yusuf Ez-Zurkani el-Muteveffe senete bin yüz yirmi iki ve kad vada'a el-allametu Atiyetul Echuri el-Muteveffe senete bin yüz doksan haşiyeten ala hâze şerh. O şerhe de o bir haşiye atmış, yazmış. Hâzâ huz.
Vakat sannefe fi mustalah mustalahil hadis ahiren, son olarak El-Allametu el-Muhaddis el-Şeyh Tahir el-Cezairiyyü el-Dimeşkiyyu el-Müteveffe senete bin üç yüz otuz sekizde kitaben semmahu Tevcihun Nazari ile Usulil Eser ve huve kitabun nefisun nadirun, nefis, nadir bir kitaptır. Evet. Ee, kema sannefe el-Allametu el-Fadıl el-Ustaz Cemaluddin el-Kasimi el-Dimeşki el-Müteveffe senete bin üç yüz otuz iki kitaben semmahu Kavaidul Tahdisi min Fununi Mustalahil Hadis Ecade fihi ve efade, çok güzel bir kitap, eser ortaya çıkar getirdi meydana. Fecezahumullahu Teala cemi'an hayran. Hepsini Allah-u Teala Hazretleri hayırla mükafatlandırsın. Fehâzihi cümletun meşhuretun min musannafati ilmi mustalahil hadis. Şu gelecek olan bu otuz dört beyt e, hadis ilminde, tamam mı, meşhur olan şeylerdir. Vakat terektu caniben kebiren minha, ben büyük bir tarafı zaten almadım diyor. Lem etenavel zikrehu, yani zikretmedim, kapsayıcı olarak e, hepsini almadım ki haşyetel italeti ve sa ve saameti, yani karşı tarafı bıktırırız. Hepten gözü korkmasın. E, ufakta böyle bir ağzına bir e, şeker, bir tatlılık sürelim. Belki de bu ufak kitap ne yapar? Birilerini sürükler. O büyük kitaplara doğru yelkenlerini açar. Vakat yekunu fîmâ zekertuhu ba'dul kifayeti. Bu benim e, zikretmiş olduğum şeyde yani hiç olmazsa en az da bir e, ne vardır? Bir kifaye, kifayetlik var yani, tamam mı? Yani e, hiç okumamaktansa en azından işte bir adam e, hadisle alakalı bir altyapısını, bir genel kültür bilgilerini oluşturur derken burada noktalayalım.